Merhaba, hoş geldiniz. Ben Berkay, Yatırım yüz bir kanalındayız. Bugün on altı Temmuz Çarşamba. Bu hafta Türkiye'de veri akışı oldukça sakin. Dolayısıyla odağımız tamamen Amerika piyasalarında. Bilanço sezonu başladı. Bilançolar gelmeye başladı. Önemli ekonomik veriler var. Dün enflasyon verisi açıklandı. Şimdi bugün önemli konuları sizlere özetleyeceğim. Dün Amerika-Çin ilişkilerinde dikkat çeken bir U dönüşü vardı. Özellikle Nvidia ve A M D, Broadcom gibi yapay zeka şirketlerinin hisselerine yansıdı bu ama S and P'nin genelinde bu yükselişi görmedik. Yapay zeka yatırımları var. Bunları anlatacağız ve savunma sektörü zaten bir süredir rally'deydi. Bir alt sektör özellikle son bir haftadır ciddi hareketli. Buradaki risklerden ve fırsatlardan bahsedeceğim. Yani bu videoda çoğunlukla Amerika borsalarını konuşacağız. Teknik detaylara gireceğiz. Ama ilk konumuz arkadaşlar Nvidia. Nvidia biliyorsunuz Amerika yönetimi ne yapmıştı? Nvidia'ya, e, Çin'e artık yapay zeka çipi satamazsın demişti. Çünkü özellikle H yirmi G P U modeli var. E, Çin'e Nvidia'nın satmayı planladığı. Bu neden önemli derseniz H yirmi Nvidia'nın ihracat kısıtlamaları kapsamında Çin'e özel, özel, özel olarak yapılmış hala yüksek performanslı bir low cost yapay zeka çipi ama satamıyor. Trump oraya yasak getirmişti. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir top, bir takım toplantılar oldu. İşte kritik maden mineralleriyle ilgili bir toplantılar oldu. Siz onu esnetin, biz de size yapay zeka çiplerini verelim denildi. E şimdi biraz oradaki U dönüşünü görüyoruz. Dolayısıyla son birkaç çeyrektir Nvidia'nın bilançosunu özellikle anlattığımızda söylüyorduk. Çin gelirleri baskı altındaydı. Hani şöyle bir data vereyim size. iki bin yirmi dörtte Nvidia'nın gelirinin yaklaşık yüzde yirmisi Çin'den geliyor. Ve bu satışlar durduğunda sadece bir çeyrekte yedi sekiz milyar dolar kaybetme riski var. E, dolayısıyla yeniden lisans verilmesi hem bu şirketin hissedarlarının nefes almasını anlamına geliyor. Hem de dün, e, borsanın fiyatlamalarında aslında biraz da bunu gördük. Özellikle yapay zeka, Çin'in yapay zeka yatırımları da gittikçe hızlanıyor arkadaşlar. Yani Nvidia ve A M D için aslında ciddi de bir, e, büyüme potansiyeli ol-, olduğunu söyleyebiliriz. Dün, e, Nvidia yüzde beş yukarıdaydı, A M D işte yüzde beş altı civarında yukarıdaydı. E, zaten Nvidia biliyorsunuz dört trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaştı. E, dolayısıyla Çin satışlarının da eskiye dönmesiyle, e, bu etki bir süre daha devam edecektir. Şimdi aynısı A M D için de geçerli. Temelinizde zaten detaylı biçimde anlatmıştık. E, oradaki M üç yüz sekiz çipleri Çin'e satılıyor. E, buraya da onay gelmiş durumda. E, A M D hisseleri de dün yüzde yedi civarında primle kapattı. Şimdi buradan gelelim A I yatırımlarına. Trump yönetimi yetmiş milyar dolarlık bir yapay zeka altyapı paketi duyurdu. E zaten sene başında beş yüz milyarlık bir Stargate projesi vardı. Anlattık hangi şirketleri etkiler diye. Şimdi bu yatırımda yeni veri merkezleri, enerji altyapısı gibi böyle teşvikler var. Yani adamlar inanılmaz yatırımlar yapmaya devam ediyor. Biz de bunları size aktarmaya, hangi şirketleri etkiler bunu aktarmaya devam ediyoruz.
E, dolayısıyla bunun üzerine gelmiş ekstra bir yatırımdan bahsediyoruz. Önemli çünkü yani yapay zeka yatırımları devam ettiği müddetçe biliyorsunuz piyasanın bu aralar odağında yani yapay zeka yatırımları devam ediyor mu etmiyor mu aslında tamamen bu var. E, Meta da biliyorsunuz bu yıl yetmiş milyar dolarlık bir e, veri merkezi yatırımı yapmayı planlıyor. E, Mark Zuckerberg bu yatırımı süper zekaya giden yol olarak tanımlamış dünkü demecinde. E, ve biliyorsunuz son birkaç haftadır paylaşıyorum. E, özellikle yapay zekada ciddi bir mühendislik ekibi kuruyorlar. E, ciddi transfer, yani futbolcu transfer eder gibi ciddi paralarla e, insan kaynağı transfer ediyorlar. Yani sadece burada harcadıkları sermaye, kapital sermaye değil, beşeri sermaye üzerine de e, ciddi yoğunlaşmış durumdalar. Şimdi Meta'nın bu haberini görünce de bir buçuk yıl önce bir meta analizi yapmıştım. iki bin yirmi üç başından beri YouTube kanalımda ben Amerika merkezli şirketleri an-, anlatıyorum. Nasdaq, S and P. Özellikle BIST yatırımcısının yatırımlarını çeşitlendirmesi için çok fazla içerik üretmeye çalıştım. Ve yapay zeka alanındaki bu mesela Meta'nın yatırımlarını defalarca vurguladım. Ama o zaman, o dönemde özellikle birçok kişi bu fırsatlara çok mesafeli yaklaştı. Hatta Meta için çektiğim bir videoda hani analist tahmini vardı, iki yüz dolardan üç yüz dolara gidebilir diye. Bu videonun altında yapılan yorumlar vardı. Hocam neden biz şirketlerine bakmıyorsun? Bizim şirketimiz mi yok? Bugün Meta'nın hisse fiyatına baktığınızda yedi yüz doları geçti. Ben bile portföy almakta geç kaldım. Yani hissede evet iki buçuk üç civarı bir, iki buçuk x civarında bir getirimiz var ama ben bile geç var kaldım. Dolayısıyla bu hani Meta örneğine bakınca rahmetli Mustafa Koç'un bir sözü vardır. Görmüşsünüzdür belki. Karamsar rüzgardan şikayet eder, iyimser değişmesini bekler. Gerçekçi ise yelkenini ona göre ayarlar. Yani biz hep paranın yönünü anlatmaya çalışıyoruz. Fırsatlar bir yerden bitiyor, başka bir yerde başlıyor. Bu paranın yönünü zamanında gördüğünüzde, geç kalmadığınızda aslında ciddi fırsatlar da yakalamış oluyorsunuz. Şimdi bu yatırımlar aslında Nvidia, Meta, A M D bunlar hepsi örnek. Elimizden geldiğince aktarmaya, yakalamaya, detaylı biçimde sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ama Nvidia ve benzeri şirketlerin yapay zeka çiplerine olan talebin artması demek. Dolayısıyla ben bu sektörle ilgili şunu söyleyebilirim. Bu sektör ciddi bir yükseliş içerisinde. Bakın iki sene önce biz anlattık Nvidia'yı, işte yapay zeka çiplerini. Bu ekranda gördüğünüz model portföyüm. YouTube katılda ve Patreon'da takip ediyoruz. Üyelerimizle birlikte iki buçuk senedir bu portföyü kurguladık. İşte her e, mutlaka iki üç haftada bir yeni sektörler, yeni şirketleri anlatıyorum ve bu sektörde ciddi yükselişler yaşandı arkadaşlar. Ben şu anda yeni bir alım yapmıyorum, önermiyorum da. Zaten portföyümde ciddi miktarda bir kar var, yüksek bir kar var. E, bu şirketleri sadece tutmaya çalışıyorum. E, dolayısıyla yüksek karda olduğumuz bu şirketleri tutalım. Portföyümüzü doğru biçimde hedge edelim istiyorum. Bu şirketleri defalarca anlattım ama hani kaçıranlar için belirtmek isteyeyim. YouTube katılda bu model portföy grubuna dahil olarak, Patreon özel eğitimi grubumuza dahil olarak görebilirsiniz. Ekranda göreceğiniz getiriler ortalama sektör getirileri. İçerilerinde çok daha iyi şirketler var ama son derece yüksek bir karlı bir noktaya geldiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi bu model portföy dosyası ile ilgili söyleyeceklerim. Buradan biraz jeopolitik gerginliğe de gelmek istiyorum. Çünkü e, özellikle savunma hisselerinde e, Şubat ayından beri, Ocak ayından beri ciddi bir e, artış var. E, yanı başımızda bir savaş var. Yukarıda Ukrayna-Rusya savaşı var. E, özellikle Trump NATO Genel Sekreteri ile bir görüşme yaptı ve Rusya elli gün içerisinde Ukrayna ile barış sağlamazsa yüzde yüz tarife uygulayacağım dedi ve asıl konu bu değil, Rusya ile ticaret yapan diğer ülkelere de ikinci bir tarife daha uygulayacağım dedi. Yani bu pazarlıklar devam ediyor. Burada tarife uygulaması konusu problem değil de e, biliyorsunuz e, yine bu kanalda anlattığımız konular var. E, NATO, Amerika NATO'nun harcamalarının yüzde yetmiş beşi Amerikalı silah şirketleri. Yani yanı başımızda savaş oluyor. İşte burada Amerika bu savaşı desteklemiyor, destekliyor konularından bağımsız Amerika'nın yaklaşık on milyar dolarlık silah alımı, e, NATO'nun silah alımı Amerikalı şirketler üzerinden yapılacak. E, diyerek direkt öne geçen burada şirketler var. E, mesela son hafta drone süpersonik araç üreticilerinde ciddi bir getiri var. Yani son e, bizim iki buçuk hafta önce portföyümüze ekledik. yüzde otuz üç civarında bir getiri var. Kurduğumuz şirketlerden oluşturulan sadece bu spesifik alandan bahsediyorum ama bu şirketlerin daha getirileri, ciroları pozitife dönmedi. Tamamen histerik bir fiyatlama. Ortada para yok. Yani bu riski hep anlatıyoruz şirketleri eklerken de. Ama işte bir hisse paylaşılıyor. Daha sonra ne oluyor? İşte çok hızlı e, getiriler olabiliyor. Çünkü sosyal medyada konuşuluyor. Dolayısıyla e, üç dört hafta önce Trump bir yürütme emri paylaştı. Bu yürütme emrinde drone ve süpersonik araç üreticilerini desteklemesiyle ilgili. E, biz bu yürütme emrini alır almaz bu yürütme emri hangi şirketleri etkiler, hangi şirketleri beğeniyoruz analiz ettik. Dolayısıyla e, özellikle son bir haftada bu artan jeopolitik gelişmeden dolayı e, özellikle drone şirketlerinde hareketlilik oldu. Çünkü neden? Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın büyük bir kısmı drone şirketleriyle geçti. Yani drone saldırıları oldu Ukrayna tarafından ve aynı şekilde İsrail tarafında da biliyorsunuz İsrail-İran arasındaki e, savaşta dronlar üzerinde çok fazla yapıldı. Dolayısıyla hacimle desteklenen bir rally var ama e, bir miktarda spekülatif. Burada hem kendi üyelerimi hem de e, tüm takipçilerimi bir kez daha uyarmak isterim. Şimdi buradan e, endeksin biraz teknik görünümüne geçmek istiyorum. Çünkü endekste yükselen bir e, kama görünümü var. Genellikle sert kırılmaların habercisi olabiliyor. Dün mesela S and P çok pozitif değildi, negatif bölgedeydik. E, Nasdaq da çok iyi değildi ama e, Nasdaq'a götüren yarı iletken sektörü oldu. Yani yarı iletken sektöründe özellikle işte Nvidia, A M D, Broadcom gibi şirketlerde hareketler vardı. Ama diğer tüm sektör, bu gördüğünüz ekran bugünü gösteriyor ama hani bir haftayı gösteriyor. Ama bütün sektörlerde kırmızılar vardı. Dolayısıyla E, bilançolar iyi geldikçe muhtemelen bu tablo değişebilir ama e, burada özellikle yatırımcıların artık dikkatli olması gerekiyor. Buralardan al değil tut ya da hedge et mantığı e, bana daha çok e, aslında ben en azından portföyümü böyle yönetiyorum. Dolayısıyla e, özellikle bu aralar Amerika hisseleri çok fazla konuşuluyor her platformda. E, bir kez daha dikkatli olmanızı e, burada belirtirim. Çünkü rallideyken çok fazla biliyorsunuz konuşmalar oluyor. Ben şimdi buradan e, Amerika tarafındaki TÜFE verisine geçmek istiyorum. Çünkü TÜFE verisi yüzde sıfır nokta üç geldi. Son beş ayın en yüksek artışı. Yıllık enflasyon iki nokta yedi, çekirdek enflasyon iki nokta dokuz geldi. E, bu veri aslında e, Fed'e bir nefes alma alanı sağladı diyebilirim ama burada muhtemelen Temmuz-Ağustos enflasyonu çok daha önemli olacaktır. Yani iyi taraftan bakarsak da mesela barınma maliyetlerinde yavaşlama sinyali var. Bu da e, özellikle yeni kiracılar artık daha düşük kira ödediği için barınma tarafında enflasyonu aşağı çekiyor. Şimdi beklentilerin altındaki çekirdek tüfe aslında Trump'ın Powell'a yönelik eleştirilerine zemin sağlar. Ama bu tablo Temmuz-Ağustos'ta devam etmeyebilir. Yani tarifelerin etkisini gecikmeli olarak görebiliriz. Bu da e, Fed'in özellikle biliyorsunuz yüksek faiz enflasyon beklentilerini dizginlediğine inanıyor. İş piyasası hala güçlü. E, o yüzden e, çok acele etmeyebilir. Eylül'de yirmi beş baz puanlık faiz indirimi hala masada. Ama C M E verilerine baktığımızda piyasada yüzde elli indirim, yüzde elli sabit kalma şeklinde bölünmüşlük var. Yani Powell temkinli ama çok da haksız değil arkadaşlar. Biz evet faiz indirimini bekliyoruz bir an önce ama bence Fed e, istihdamda ve enflasyonda e, özellikle bu tabloda gördüğünüz e, aşağı doğru kırılmayı görmeden çok fazla harekete geçmez gibi düşünüyorum. Çünkü bakın yüzde üçlerde e, takılmış gibi gözüküyor. Şimdi burada küçük yatırımcılar için e, kendimi yukarı şöyle sol tarafa alayım. E, burada gözükmüyormuş, kusura bakmayın. E, burada şimdi küçük yatırımcılar e, özellikle e, faiz indiriminin böyle olur olmaz Eylül'de e, olacak, piyasa sıçrayacak, buradan coşacakmış gibi bir algısı var. Şimdi unutmayın, Fed eğer siyasi baskıyla erken bir faiz indirimine giderse e, ve bunu tahvil yatırımcısı arkadaşlar hissederse bu on yıllık tahvil getirilerine hemen yansır. Yani kısa vadeli siz faizleri düşürseniz de uzun vadeli tahvil yatırımcısına güven kaybedersiniz ve faturayı anında keserler. Bakın Trump'ın iki Nisan'daki tarife tehdidinde ne oldu? dokuz Nisan'da iki Nisan'da tarifeyi getirdi. dokuz Nisan'da doksan günlüğüne erteledi. Bir hafta on gün sonra. Hatta o gün ne demişti? Dün gece tahvil piyasasına baktım. Tedirginlik var dedi. E, bugün Patreon grubumuzda da bununla ilgili bir eğitim vardı. Eğitim anlattım. Bir e, paylaşım yaptım. Dolayısıyla gözünüz şu faiz indirimlerine çok odaklanmayın. Tahvil piyasasında olmalı. E, eğer burada bir güvensizlikle bir indirim yapılırsa çok daha sıkıntı olabilir. Şimdi bugünkü yayında aslında üç tane e, ana mesaj var.
Nvidia gibi şirketler, A M D gibi şirketler Çin satışlarıyla bilanço büyümesini tekrar ivmelendirebilir. E, bu rally devam edecek gibi ama alım çok fazla önermiyorum. Yapay zeka savunma sektörüne güzel yatırımlar oluyor. Seçici hisselerde güzel momentumlar var. E, parayı hala buradan kazanırız ama endekste bir geri çekilme olursa diye e, hedge ürünlerle gitmek çok mantıklı. Eğer bu kadar aktif portföy yönetimi yapamıyorsanız arkadaşlar, bu kadar agresif portföy kurmayın. Buna çok dikkat edin. Ve son olarak enflasyon kontrol altında ama Fed Eylül için bence temkinli kalacaktır. Dolayısıyla gözümüz hem istihdam verilerinde hem de tahvil piyasasından ayrılmaması gerekiyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. E, <laughs> videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde e, özellikle Amerika piyasaları rekordayken açgözlülükle yatırım yapan arkadaşlar için hem bir uyarı hem de bir portföy yönetme videosu yayınlayacağım. O videoda görüşmek üzere diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.